27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasındaki bu organizasyonumuz Kültür ve Turizm Bakanlığı, TGA, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Türk Hava Yolları'nın destekleriyle Rize Valiliğimizin de organizasyonunda gerçekleşmekte. Turizm sektör temsilcilerimizle Orta Doğu'dan gelen seyahat acentalarımızı burada buluşturacağız. Onlarla hem info görüşmeleri hem kendilerini tanıtma fırsatı yakalamış olacaklar. 4 gün boyunca misafirlerimizi ilimizden en iyi şekilde ağırlayıp onları ülkelerine göndereceğiz.
Bugün gelen misafirlerimiz yaklaşık 45 acenta. Bölgenin en önemli acantaları. Rize'mizi acantalara tanıtacağız. Kendileri de ülkelerine geçtiklerinden sonra ilimizi kendi ülkelerine tanıtmış olacaklar.
Rizespor.
Aha.
We will push Ayder regarding the new airport, only taking 1 hour.
1 hour.
It's very small.
Very good. Rize Havaalanı'nın açılmasına çok sevinçliyim. Çünkü Rize Havaalanı'ndan bir saate Rize'den buraya gidebiliyor. Oradan bir saate Ayder'e gelmek, bu güzel coğrafyaya gelebilmek benim için çok güzel diyor.
This is my first time in this city, and being the pathway to the Europe.
Burası da benim ilk geldiğim yer. Yani biz daha önce hani geldiğimizde Avrupa falan gidiyorduk, gördük ama burada ilk defa görüyoruz. Burası doğal, ellenilmemiş yani tabiat bozulmamış bir yer. Onun için bizim için çok güzel bir yer burası. Çok teşekkür ederiz diyor Rize Valiliği ve bizle ilgilenen arkadaş gruplara diyor.
And Turkish Airlines. So.
انصح فيها بالنجوم
Yani mutluyuz burada olduğumuz için.
انصح فيها انها تجينا دائما، من احسن المدن صراحة.
Yani gördüğüm, şu anda gördüğüm, yani geldiğimden beri en mutlu olduğum şehirlerden biri Türkiye'de diyor.